Efendim, günaydın. Programımız biraz geç başlıyor, kusura bakmayın. Biz söylüyoruz. Önce bir program akışı vardır. O akışa uymazsanız o yayın sıfırdan çarpılır. Sonra ikinci konu ki daha önemlidir benim için. Bekleyen bizim izleyenlerimiz ve dinleyenlerimiz vardır. Eğer o vakti geçirirseniz sizi bekleyemezler 40 saat, 30 saat, 30 dakika, 10 dakika bekleyemezler efendim. Hayır. Hiç kimseyi mecbur edemezsiniz. Tık açtığında sizi burada mutlaka karşılarında görmeleri lazımdır saat 10'da. Bunu son defa söylüyorum size. Eğer bundan sonra vaktinde açılmazsa bu televizyon, ben yokum. Neresine gitsinler. İki ekip getiriyorlar sabahleyin. İki ekibiyle yapıyorlar. Uzayıyor tabii program. Bu defa bizi programın içerisine ediyorlar. Evet efendim, şimdi güneye geçelim. Çünkü daha fazla sinirlenirse programı da yapamayacağım. Anlatamadım bir türlü. Bir türlü anlatamadım. Programları yapanlara. Nasıl iştir bu iş? Biri gider, biri gelir, aynı bok. Evet. Güneyde hırsız polis oyunları oynandı dün. Bir de eylemci polis oyunları oynandı. Yani bir polisiye devlet gibi oldular.